Müge Anlı'da yirmi iki Eylül yayını kendi ölüm ilanını yazıp kayıplara karışan Türkan Günday dosyası ile başladı. Kendisi öldüğünde cenazesine kaç kişi geleceğini merak edip ölüm ilanı yazan Türkan Günday, ortadan kaybolunca kardeşi ve yeğeni Müge Anlı'ya başvurdu. Günday, İstanbul Gazi Osmanpaşa'da yaşıyordu. Erkek arkadaşı Ersin Güneş'in evli olduğunu öğrendikten sonra ayrılmak isteyen ancak borçları nedeniyle ayrılamayan Türkan Günday'dan yirmi gündür haber alınamadığı öğrenildi. Dün yayının ortalarına doğru Türkan Günday'dan haber geldi. Günday'ın evlenmek için Bartın'a gittiği ortaya çıktı. Evlenmek istediği kişinin yeğeni ise canlı yayına bağlandı. İmam nikahı kıydığını ve resmi nikah kıymak için beklediklerini dile getirdi. Yayın sonunda ise Türkan Hanım canlı yayına bağlandı. Kendisini kimse aramadığı için kaybolmayı tercih ettiğini anlatırken gözyaşlarına hakim olamayan Günday, yeğeninin eşinin kendisine hakaretler ettiğini ve üzüldüğünü dile getirdi. Yayına bağlanan Türkan Günday, ilgisiz kaldığı için kaçtığını ve herkesin onu aramasından mutlu olduğunu da dile getirdi. Ailesinden maddi manevi destek görmediğini söyleyen Türkan Hanım, evinde eşya olmadığında bile kardeşi ve yeğenlerinin destek olmadığını dile getirdi. İmam nikahlı eşi Ersin Güneş ile bir bebekleri olduğunu ve bebeğinin beş aylıkken ailesi tarafından zorla aldırıldığını söyledi. Günday, Bartın'da evleneceği kişinin onu zorla evde tuttuğunu ve jandarmanın bir an önce kendisini bulmasını istediğini belirtti. Fazla ilgiyi seven Türkan Günday'ın psikolojik destek alacağı da öğrenildi. Diğer bir kayıp haberi ise lise son sınıf öğrencisi Neriman Öykü Dündar'ın kaybıydı. Arkadaşına şapkasını vermek için evden çıkan bir daha da haber alınamayan Öykü'nün korktuğu için kaçtığı söylendi. Arabasına bindiği erkek arkadaşın yaralama suçuna karıştığı ve kendisinin de o arabaya bindiği için suçlu sayılacağını düşündüğü için kaçtığı dile getirildi. Yayın sonuna doğru Öykü'nün bulunduğu haberi geldi. Bir başka ele alınan dosya ise Şen Kardeşler cinayeti. Hatay merkeze bağlı evlerinde yaşayan seksen ve seksen üç yaşlarındaki Metin Şen ve Hüseyin Şen, iki bin yirmi yılında ölü olarak bulundu. İşkence görerek öldürüldüğü söylenen Hüseyin ve Metin kardeşleri kimin öldürdüğü ise araştırılmakta. İki kardeşin evlerinde korkunç cinayete kurban gitmesinin ardından ailesi Müge Anlı ile Tatlı Sert programına konuk oldu. seksen ve seksen üç yaşındaki kardeşlerin cinayetinde suçlanan isimler arasında bakıcılar bulunuyor. Olayın şüphelisi olarak da Şen kardeşlerin bakıcıları Emel Cengiz olarak görülüyor. Babası ve amcasının katillerini arayan Ganime Şen, amcama daha çok işkence yapmışlar. Kafatasını ayırmışlar, boğazını kesmişler. Babamda ise bu kadar ağır yaralar yoktu, diye konuşurken, Müge Anlı olayı şöyle anlattı.
Evli olan kardeşin eşi hastalık geçiriyor ve yardıma ihtiyaç duyuyor. Evlerinde biri hafta sonu biri hafta içi olmak üzere iki bakıcı bulunuyor. Abileri de onların yanına geliyor ve beraber kalıyorlar. sekiz Ekim iki bin yirmide evlerine biri ya da birileri giriyor. Ne yazık ki bu iki beyefendiyi işkence edecek kadar canice darp ediyorlar. Kesici aletlerle, delici aletlerle. Hastanede hayatlarını kaybediyorlar. Evde rahmetlinin eşi ve bakıcısı var. Bakıcı o gece hiçbir şey duymadığını iddia ediyor, açıklamasını yaptı. Bakıcı Emel Cengiz'in eski eşi Mehmet Ali Cengiz ise şu ifadeleri kullandı. Emel Cengiz ile bir türlü boşanamadık. Ben on bir aylığına yurt dışına gitmiştim. Geldiğimde doğum yaptı. Çocuğun benden olduğunu sanıyordum. Yıllar sonra benden olmadığı ortaya çıktı. Hastaneye gittiğimde asla çocuğu olmaz, raporu alınca durum ortaya çıktı. Zaten onunla hiç geçinemiyorduk. Boşanmak istediğimi söyleyince her seferinde kabul edip mahkeme gününde boşanmayacağını söylüyordu. Bana çok çektirdi. Onunla ayrılmamızın sebebi beni aldatmasıydı. Ayrıca yıllardır benden olduğunu düşündüğüm çocukların babasının başkasına ait olduğunu da söyledi. Emel Cengiz çok tehlikeli kadındır. Ondan her şey beklerim diye konuştu. Dün yayında bakıcının avukatı, bakıcı adına açıklama yolladı. Soruşturmaya yardım etmek istediklerini dile getiren bakıcı, Emel Cengiz'in olay günü hiçbir şey duymaması ise soru işaretlerini çözmedi. Diğer bir soru işareti ise, diğer bakıcının oğlunun cinayet günü nerede olduğuydu. Diğer bakıcı Selvi'nin eski gelinine akrabası yayına bağlandı. Oğlunun boşandığı için karısına şiddet uyguladığını, hatta çocuğunun babasını büyüyünce dövmek istediğini ifade etti. İddialar üzerine gelin yayına bağlandı. Kayınvalidesinin ölen kardeşlerden Hüseyin Bey ile evlenmek istediğini, hatta Hüseyin Bey'in Selvi Hanım'a karısı öldükten sonra kendisi ile evleneceğini söylediğini ifade etti. Selvi Hanım'ın gelinine ölen kardeşlerinin ikisinin de kendisinden hoşlandığını, birinin ev alacağını, birinin de kendisine fotoğraflar gönderdiğini gelinine söylediğini geline açıkladı. Bugün yayında bakıcının neden balkonda uyuduğu ise soru işaretleri oluşturdu. Yayına Şen ailesinin yakın dostu Labit Bey katıldı. Hüseyin Bey ve Emel Hanım arasında bir şeyler olup olmadığı hakkında sorulara ise bilmediği cevabını verdi. Labit Bey'in eski eşi Yıldız Hanım ise, Labit Bey'in Emel Hanım'a alışveriş yaptığı iddiasını ortaya attı. Konu tekrar olayın yaşandığı gün evin içinde kalan bakıcıların neden ses duymadığına geldi. Müge Anlı, Selvi Hanım'a devletin gözünde şüpheli olduğunu, prosedürü anlattı.
Selvi Hanım ise, Emel Hanım'ın o cinayeti duyacağını, en ufak seste Hüseyin Bey'in geldiğini, yatana kadar hep beraber oturduklarını belirtti. Selvi Hanım, banyonun kapısı açılıp kapansa da duyulacağını, biri seslenince de duyulduğunu ifade etti. Ganime Hanım, evin üzerinin bomboş olduğunu, yankıda yaptığını söyledi. Müge Anlı, Vatan Caddesi'nde otursam gürültüden duyulmayacağını ama köyde yankı yapacağını belirtti.